İTÜ Denizcilik Fakültesi Mezunları Vakfı DEFAV'ın Geleneksel Dayanışma Gecesi 26. kez YDO ruhuyla düzenlendi. Bu anlamlı gecede öncelikle deprem mağduru öğrenciler olmak üzere burs ve yardımlar için gelir elde edildi. GİSBİR'in yanı sıra çeşitli denizcilik kurumu ve kuruluşlarının destekleriyle düzenlenen gece 8 Temmuz Cumartesi akşamı Divan Fenerbahçe Faruk Ilgaz tesislerinde gerçekleştirildi. DEFAV Yönetim Kurulu Başkanı Mühendis İlker Meşe'nin ev sahipliğinde organize edilen geceye Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Hatları Genel Müdürü Sinem Dedetaş ve denizcilik camiasının önde gelen temsilcileri katıldı.
Her sene katılmaya çalışıyoruz. Vakfımız çok önemli işlere imza atıyor. Hem okuyan öğrencilerimiz için hem de mezunlarımızın, ihtiyacı olan mezunlarımızın aileleri için. Bu anlamda her türlü katkıyı sağlıyoruz. Sağlamaya da devam edeceğiz. İlker Bey'e de, İlker abime de çok teşekkür ediyorum. Çok önemli işler yapıyor sağ olsun.
DEFAV çok önemli bir vakıf. En önemli şey de denizde kaybettiğimiz zabitlerin çocuklarına bakmak. Bu bizim için büyük bir sorumluluk. Bunu bugüne kadar başardığımız için çok mutluyum. Ve bundan sonra da başaracağımıza emin olabilirsiniz. Çünkü katkıları görüyorsunuz. Herkes burada. Bütün dostlarımız burada. Bu denizciliğin, bu camianın bu birlikteliği bizi çok mutlu ediyor. Eminim bundan sonra da aynı yardımlara devam edeceğiz.
Kokteylle başlayan gecede DEFAV yönetimi davetlileri kapıda karşıladı. Daha sonra salona geçildi ve DEFAV Başkanı İlker Meşe'nin konuşmasının ardından DEFAV yönetimine teşekkür plaketleri takdim edildi. Mühendis İlker Meşe daha sonra Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar'ı sahneye davet etti ve DEFAV gecesine sponsor olarak katkı veren firma ve isimlere plaketleri verildi. İlker Meşe ve Durmuş Ünüvar tarafından GİSBİR'e takdim edilen teşekkür plaketini GİSBİR İdari İşler Şefi Ogün Abacı aldı.
Özellikle 6 Şubat'taki deprem felaketini takip eden dönemde biz DEFAV ve DEFAMED el ele birçok yardım organizasyonunu birlikte yürüttük. Bu gece de aslında 1 Temmuz Kabotaj Bayramı çerçevesinde yapılması planlanıyordu ama bayrama denk geldiği için biraz gecikmeli de olsa hem Kabotaj Bayramı'nı kutlayıp hem de denizcilerin birlikte dayanışma sağladığı güzel bir gece olacağını ümit ediyoruz. Çok güzel bir katılım var. DEFAV yönetimini de tebrik ediyorum bu geceyi düzenledikleri için.
Bunu destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Ben de senelerden beri Bu Sosyal Yardım Vakfı'nda ikinci başkanlık yaptım. O dönemde de bu geceleri tertipledik. Gerçekten inanın bu gece çok yararlı oluyor ve bizi bir nokta herkesle tanışmamızı, herkesle görüşmemizi sağlıyor. Düzenleyenlere eline sağlık, teşekkür ediyoruz. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
26.sı benim yönetimde bulunduğum 5. gecemiz. Bizim için her gece ilk gece gibi heyecanlı ama her şeyden önce sponsorlarımıza burada teşekkür ediyorum. Dolu dolu bir sponsor ekibimiz var bu yıl. Her yıl olduğu gibi bizi utandırmadılar. Sponsorlarımızdan gelen destekle öğrencilerimize hem burs verebiliyoruz hem yaşlı mezunlarımıza destek olabiliyoruz. GİSBİR'e de çok teşekkür ediyorum. Bu yıl da bizi kırmadan sponsor oldular. Böyle güzel bir gecede böyle değerli konukları ve sponsorları ağırladığımızdan dolayı çok mutluyuz. Bu yılda olduğu gibi önümüzdeki yılda yönetimde olsak da olmasak da DEFAV'ın kurum olarak kültürü bunu devam ettirecektir. Sponsorlarımızı önümüzdeki yılda bekliyoruz.
Her yıl üzerine koyarak sektör içerisinde önemli bir boşluğu, önemli bir görevi üstlendi. Özellikle yakın zamanda yaşamış olduğumuz elim deprem hadisesinden sonra özellikle sektörümüzde o bölgede yaşayan aileler olan öğrenci kardeşlerimizin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında Mezunlar Derneğimizle beraber çok güzel bir işbirliği örneği gösterdiler. Kısa zamanda oldukça dikkate değer destekler, yardımlar toplandı ve DEFAV aracılığıyla bölgeye sağlandı. Esasında çok basit yaşadığımız bu olay bile bu tarz kurumların, vakıfların, sivil toplum örgütlerinin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu, ne kadar vazgeçilmez olduğunu ve sahiplenmemiz gerektiğini gösteriyor. Bu anlamda da tabii ki DEFAV çok kıymetli, çok önemli bir marka artık.
DEFAV 26. Geleneksel Dayanışma Gecesi Eda Metin Özülkü çiftinin konseriyle son buldu.